Merhaba değerli renktaşlarım. Bir sunum yaptım. Boşa gitti. Tekrar sunum yapmak zorundayım. İnşallah bunu çeker. Demin böyle bir <laughs> yarım saat konuştum ama boşa konuşmuşum. Baktım kamera açısından ziyade kamera devreye girmemiş. Evet, Galatasaray'ın gelecek planlamasından, finansal stratejisinden, Osimhen odağında transfer plan yani operasyonlarından bahsedeceğim. Buna karşılık Fenerbahçe'nin ezeli ezik rakibimiz Fenerbahçe'nin plansızlığı, programsızlığı ve keskin sirke durumundan bahsedeceğim. Şimdi Galatasaray bir yani İstanbul bir saray, tek hakimi Galatasaray sözünün içini biraz açacağım. Yani nasıl açacağım? Evet, tek hakimi Galatasaray ama sarayda da horoz çok. Horozu çok olan yerde de sabah olmuyor. Yani transfer politikası, işte yönetim açıklamaları, stratejiler belirli bir belirsizlik içinde gidiyor. Geçen sezon da öyleydi. Erden Timur sonrası bir kaos oldu yani. Hatipoğlu ile Kavukçu arasında bir rekabet olduğu söylendi. İşte horozlardan biri Kavukçu, biri Hatipoğlu. Hatipoğlu biliyorsunuz Cuesta transferinde falan çuvalladı. Bu devre arasında almak istediği bir oyuncu vardı. Gerçi almadı, iyi oldu. Atilla Roland Sallai geldi sonra onun çabasıyla. İyi ki almamışlar o oyuncuyu. Hangi takımdan alacaklardı? Roma'dan mı ne? Gittiler Almanya'dan Szalai'yi aldılar. Bence daha olumlu olan bir şey, istemeden eğrisi doğrusuna denk geldi işte. Galatasaray'ın şimdiki transfer stratejisi şu anda bekle ve gör durumunda. Ama Galatasaray yönetiminin ben Osimhen transferi konusunda samimiyetine inanmıyorum. Neden inanmıyorum? Parası hazır, işte şu kadar veriyoruz, bu kadar veriyoruz. Taraftarın gazını almak için açıklamalar yapıyorlar. Sonra basına el altından bilgi sızdırıyorlar ya da haber körüklüyorlar. Ya Osimhen gitti diyeyim falan filan böyle. Kadir Çetinçalı gibi tipler çıkıp Osimhen gitti böyle havasında. Yerine yenisini bakacağız. Yani o rahatlatmayı, taraftarla yönetim arasındaki köprüyü kurmayı deneyen bunlar futbol yorumcuları. Çünkü bunlar işte ikisini de seviyorum ayrıca, sıkıntım yok onlarla da. Ya bu kadar belli etmeyin renginizi. Tamam, yönetime yakınsınız. Bunu da kullanıyorsunuz. Helal olsun çünkü senelerini bu işe vermiş basın emekçileri bunlar. Ekmek parası da kazanıyorlar. Ben Galatasaray yönetimi onları besliyor demiyorum. Bilgi olarak besliyor. Niteliksel bir besleme yapıyor. Yani transfer bilgilerini veriyor. İşte şeyi veriyor. Bazen de böyle ricalar Ricalar iletiyor olabilirler. Yani şöyle bir haber yapın. Bu Osimhen işinden biraz yavaş yavaş sıyrılalım biz derdine düşmüş olabilirler. Ama taraftarı böyle hop oturup hop kaldırarak gereksiz bir polemik ortamı yaratan da sizsiniz arkadaşlar. Yani yönetim kendi acizliğini 3-5 basın emekçisinin taraftarın önünde zor duruma düşmelerine sebep olarak atlatamaz. Bunlar sizden aldıkları haberleri allayıp pullayıp bize anlatıyorlar. Biz de yersek inanıyoruz, yemezsek hadi oradan diyoruz. Şimdi Osimhen transferi halen belirsizliğini koruyor. Ben de bu kadar konuşuyorum. Osimhen yarın öbür gün bir Avrupa kulübüne giderse ben de yan gelir yatarım. Yani onu demek istiyorum. Dolayısıyla ben basın emekçisi değilim. Ben hariçten gazel okuyan bir taraftarım. Yani ömrünü Galatasaray'a vakfetmiş. Yani işte ilkokulda, ortaokulda, lisede maçlarına gitmiş. Ama yaşlanınca biraz eve kapanmış bir insanım. Sonuç olarak şunu söylemeye çalışıyorum. Galatasaray'ın büyük ölçekli transfer angajmanları, yani takip ettiği oyuncular, onları ikna etme kabiliyeti, onları ikna etme stratejileri hep şeye bağlı, Osimhen odağında şekilleniyor. O nedenle böyle bir ısınan ortam var transfer stratejisinde. Tabii bunun tipik örneği Leroy Sané transferi. Leroy Sané Galatasaray'a gelmeye ikna olmuş ama Galatasaray yönetimi Sané'nin maaşını 10 milyonla sınırlı tutmuş. Çünkü bir Osimhen olayı da var bir taraftan. Osimhen alırsa zaten Sané'ye 10 milyon da veremez Galatasaray. Çünkü limit problemleri falan ortaya çıkıyor. Bunun yanında Fenerbahçeliler de aportta bekliyor. <laughs> Nereden biliyorsun diyeceksiniz. Onların da kulüp kanallarıyla bağlantılı yorumcuları var. Aynı bizdeki Çetin Çalı gibi. Onlar da Sané'nin Galatasaray'ın elinden düşmesini bekliyorlar. Yani Galatasaray işte 10 teklif etmiş, Fenerbahçe 13 teklif ediyor falan diye bir durum yok. Fenerbahçe de finansal tablo açısından pek iç açıcı durumda değil. Oyuncu satışı yapacaklar ki transfer yapsınlar. O oyuncu satışı yaptıkları zaman da kadroda boşluklar açılıyor. Yani ikilemdeler. Onun için 3-4 oyuncu alıp transferi kapatacağız söylemini geliştirdi suyun karşı tarafı da. Yani ezeli ezik rakiplerimizle. Tabi bunlar keskin sirke. Yani neden? Çünkü imza topluyorlar. Koçun altını eritiyorlar. Yani böyle bir şey olmadı şimdiye kadar falan diye konuşuyor koç. Yani imza toplayarak gitmedi hiçbir başkan diye. Ama hiçbir Fenerbahçe başkanı da böyle 11 yıl beklerken 7 yılını üstüne almadı, değil mi? Orası da bir gerçek. Adamların haklı olduğu yönler var. Onları zaten bozan hem Fenerbahçe'nin şampiyonu olamaması hem de son 3 yıl üst üste Fenerbahçe'nin Galatasaray'a derbilerde ezilmesi, şampiyonluk yarışında geçilmesi onlar için artık yani Ölüm sebebi ya. Yani pek çok Fenerbahçeli tahmin ediyorum kalıtsal nitelikli hastalıkları açığa çıkmıştır bu süreçte. Yani kötü hastalıkları, yani insanları hasta ediyor Fenerbahçe. Bakın söylüyorum. Galatasaray başkanlarını hasta ediyor. Fenerbahçe taraftarını hasta ediyor. Çünkü Fenerbahçe başkanları yani kulübü şey gibi yönetiyorlar. Aziz Yıldırım da öyle, Ali Koç da öyle. Ondan önce Ali Şen de öyleydi. Ondan önce Emin Can Kurtaran da öyleydi. Yani o kulübün tapusunu alıyorlar. Ona karşılık fedakarlık da yapıyorlar. Maddi fedakarlık. Biz her şeyi yaparız diyorlar. Ama Galatasaray öyle değil. Galatasaray finansal darboğazlara giriyor. Bazen çıkıyor, bazen çıkamıyor. İşte 96-2000 arası süreç, düşük kontratların bile ödenememesi, UEFA Kupası'nın değerlendirilememesi, Galatasaray'ın içindeki termal kaos, yani sıcak kaos, böyle aşırı derecede birbirine düşen yöneticiler, vakıf başkanları, işte İnan Kıraç'tı, Faruk Süren'di çekişmesi gibi, yani logoyu vermedi adam ya. UEFA şampiyonu olduk, logoyu kullan diye vermedi ya İnan Kıraç. Bunu nasıl Galatasaraylılık ben anlamıyorum. O zaman o logo kullanılsa Galatasaray'ın kasasına 3-5 milyon dolar daha fazla girecek. Tamam, Galatasaray belki abad olmayacaktı ama ondan sonraki dönemi finansal açmazlara sürüklenmeyecekti. 2001-2010 arasında Fenerbahçe Galatasaray'dan daha fazla şampiyon oldu. Aziz Yıldırım'ı beğenmiyorlar ama öyle bir gerçek de var. Sebebi de bu Galatasaray'ın içindeki cıfıt çarşısı durumu. İşte onun için diyorum ki Galatasaray'da horoz çok olduğu için sabah olmuyor. Fenerbahçe'de keskin sirke moduna geçti mi kendi kendine eritiyor. Küpünü delip geçiyor. Transfer stratejilerinde öncelik odağımız Osimhen mi olacak, kaleci mi olacak? Bu sorunun da cevabını vereyim kısaca. Bence kaleci konusunu hiç kurcalamasınlar. Yani Oblak moblak diyorlar. Oblak gelecek burada. İki maç oynayacak. Üçüncü maç patlak olacak. Dördüncü maç bir patlak daha verecek. Ayağını bilmiyorum oyuncunun. Hadi buyur kaleye güvenç geç. O zaman ne olacak? 30 milyon lira da çöpe gidecek, patlayacak. Bir de onun sözleşmesi 8'den aşağı oynamaz oyuncu. Bunları hiç düşünmüyor. Ne Galatasaray taraftarı düşünüyor, ne Galatasaray yönetimi düşünüyor. Bakın benim çok eski bir sözüm var. Kalecinin önemiyle ilgili, kalecinin işçiyle. Ben öyle düşünüyorum. Bana katılmayabilirsiniz. Ben Köttak diye bir şeyim var. Köttak. Neyin başlığı bunlar? Kalecisiyle övünen takımın ta Alnını karıştırayım. Orayı başka türlü de doldurabilirsiniz. Yani neden? Çünkü bir takımın kalesine o kadar top geliyorsa, uçuşuyorsa o top, o takım artık şampiyonluğa değil küme düşmeye oynuyordur. Dolayısıyla Galatasaray kalesinde oynayan kalecinin kalecilik vasıflarından ziyade ayağının düzgün olması, oyunculuk vasıflarının ön planda olması gerekir. Ya bir Galatasaray ön alan baskısıyla oynuyorsa ve bunu 60-70 dakika sürdürüyorsa zaten kalesine geleceği top 2 ya da 3 ataktır. Anlatabiliyor muyum? Onun dışında rakip saha önünde geçiyor oyun. O zaman takıma bağlantı oyununa dahil olacak kaleciler lazım. Günay'da bu özellik var. Muslera'dan daha iyi. Günay ayağında ayağı olan bir kaleci bulabilecekler mi? Evet, Günay'dan daha iyi refleksleri olan, evet yan toplara daha iyi çıkan, daha sağlam bir kaleci bulabilirler ama köttak diyorum ulan, köttak. Ne demek istiyorum? Kalecisiyle övünen takımın ta alnını karıştırayım diyorum. Oradan istediğiniz gibi doldurun. Ben öyle düşünüyorum. Benim gibi düşünen Galatasaraylı da vardır. Farklı düşünen de vardır. Saygı duyarım. Ama Galatasaray kalecisinin benim için refleksinden önce ayak kontrolü daha iyi olması lazım. Günay'ın refleksleri de kötü değil. İki ayağını kullanan bir kaleci. Buraya kaleciye takılmamamız gerekir. Benim burada istediğim oyuncu tiplemesi sağ bek 10 numara oyun şekline göre gerekli ya da gereksiz. 10 numara nasıl bir şey düşüneceksiniz? Yani 10 numara dediğimiz yani 4-2-3-1 oynayacaksanız 10 numara gerekli. Yok oynamayacaksanız 3-5-2 oynayacaksanız 10 numara fuzuli. Yani Gabriel Sara, Torreira, Lemina 3-5-2'de de orta sahadaki üçlüyü, kanatlarda da Szalai ve Barış Alper kenarları doldurabilir, değil mi? Savunma gerisinde hız gerekiyorsa stoper olarak İsmail Yakup veya teknik gerekiyorsa Abdülkerim Bardakçı, merkez stoperde Kaan Ayhan, sağ stoperde Davinson Sanchez ya da sağ stoperde Kaan, merkez stoperde Davinson Sanchez oynatılabilir. Böyle bir imkanımız var. Hücum ikilisi de işte Icardi, Morata, Icardi, Osimhen ya da Morata, Osimhen olabilir. Icardi'nin performans durumuna, Morata'nın ruh haline, Osimhen'in kalıp kalmayacağına bağlı olarak. Evet arkadaşlar, bu akşamki konumuz bu kadar. Dilim döndüğünce anlattım. İnşallah kamera çekim yapıyordur. Bilmiyorum, görmüyorum çünkü yapıp yapmadığını. Bu çekimde boşa giderse bir daha yapmayacağım. Lanet olsun diyeceğim, bırakacağım. Çünkü böyle sırf şu logo ters çıkmasın diye doğru açıyla çekim yapıyorum. Selfie kamerasıyla yapıyordum şimdiye kadar. Logo ters çıkarsa işimiz ters gider diye Korkudan <laughs> bu yöntemi buldum. Onda da işte böyle boşa giden yarım saatlik çekimlerim oluyor. Bu ne kadar sürdü onu da görmüyorum. Yarım saat mi? 20 dakika mı? 15 dakika mı? Bilmiyorum. Ama lafım tükendi. Sabrım da tükenmesin. Sizlerin de sabrını tüketmeyeyim. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyor. Huzurlarınızdan müsaade alıyorum. İyi geceler.